Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin fragmanını izleyeceğiz. Daha sonra da inceleme yapacağız. Hadi bakalım fragmanını izleyelim şimdi.
Dia 6 de julho, 7:30 da noite.
Sou muito grato a você por me revelar a identidade da Ladybug, Alya. Graças a você, a Caixa dos Miraculous é finalmente minha.
Ah! Eu não devia ter deixado o Miraculous da Raposa com a Alya. Pode falar rapidinho?
Desculpa, Nino. É só entre a Marinette e eu. Alô?
Rena Rouge, eu sou Shadow Moth.
Marinette?
Não! Alya, toma cuidado!
Se quer que isso pare, só precisa me entregar seu Miraculous.
Cat Noir, cuidado!
Tikki, Kalki, combinar.
Ladybug?
Não! Pega, Bug!
Evet arkadaşlar, burada Marinette, Nino, Chloe, Alya'nın ailesi burada hep beraber oturuyorlar. Ve Marinette burada şaşırıyor ama Alya gayet mutlu görünüyor. Ve bu fotoğrafta Marinette'in şaşırdığı nedeni Shadow Moth'un gelmesidir. Ve bu fotoğrafta da Shadow Moth mucize kutusu taşıyordu. Ve sonra da Marinette bunun bir rüya olduğunu anladı. Marinette ve Alya koşarken Nino da arkasından geliyordu. Ve Alya da Nino'nun burada kalmasını istedi. Daha sonra Alya geri döndüğünde Nino'nun olmadığını anladı. Burada ise Nino'yu akumalanmış bir şekilde görüyoruz. Sonra da Marinette ve Alya'nın ailesinin balonun içinde kaldığını görüyoruz. Ve burada da Kara Kedi ve Baloncunun savaştığını görüyoruz. Bu fotoğrafta ise Kara Kedi'nin arkasında Shadow Moth'un olduğunu görüyoruz. Ve burada da Marinette Kara Kedi'ye dikkat et diye bağırmasıdır. Ve burada da Kara Kedi balonun içinde kaldığını görüyoruz. Burada ise Marinette'i Uğur Böceği olmuş halde görüyoruz ve yanında da Kalki var. Sonra da Uğur Böceği'nin Kalki ile birleşmiş halde görüyoruz. Burada da Shadow Moth'un şaşırmış halini görüyoruz. Burada ise Uğur Böceği ve Kalki birleşmiş halinin adı Pegabug olduğunu öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Belki orada Merry Cat sahnesi görebiliriz. Belki de öyle olabilir. Hadi hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.